Merhaba, bugünün konusu kompresyon çorapları. Biz kompresyon çoraplarını hem spor sırasında kullanıyoruz hem de spordan sonra kullanıyoruz. Spor sırasında kullanılan ile spordan sonra kullanılan ürünler arasında tabii ki fark var. Biz de bunu neye göre seçeceğiz? Ben de size bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi kompresyon çorabı ayağın farklı bölgelerine farklı basınçlar uygulayarak kan akışının kalbe daha hızlı gitmesini sağlar. Yani bacağınızdan, diz altı bölgenizden kanın daha hızlı bir şekilde yukarı gitmesini sağlayarak toparlanmanıza yardımcı olur. Tabii toparlanma sadece buna bağlı değildir. Beslenmenize, uyku sürenize, ne kadar iyi antrenman yaptığınıza, ne kadar antren olabildiğinize göre de değişir. Şimdi benim ayaklarımda Tchibo'dan aldığım ürünler var. Siz de bu ürünleri çok rahat bir şekilde Türkiye'den alabilirsiniz. Fiyatı da 27-28 lira civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu ürün ayağa daha fazla basınç, bileğe biraz daha az basınç ve tibia ve fibulanın olduğu bölgeye ise daha az basınç yaparak kan akışının hızlı bir şekilde geçmesini sağlıyor burada. Bu çorabı neden aldığıma gelirsek, bundaki basınç 14 mmHg. Şurada yazıyor. Siz de ürünü alırken, yani ben bunu Tchibo'dan aldım gösteriyorum. Belki siz buradan almazsanız, ürün alırken ne kadar basınç olduğuna dikkat etmenizi öneririm. 14 mmHg ne anlama geliyor? Bu çoraplar daha çok varisli insanlar için üretilmiş çoraplar. Ama bu benim giyindiklerim en düşük basınç miktarına sahip ürün. Yani 10 ile 18 mmHg. mmHg de milimetre civa anlamına geliyor. 10-18 mmHg toparlanmak için öneriliyor. Ayakta çok duruyorsanız öneriliyor. Çok fazla oturuyorsanız öneriliyor. Uzun yolculuk yapıyorsanız öneriliyor. O yüzden bunları kullanabilirsiniz toparlanma amacıyla. Bunlardaki standart da şu şekilde, bunu da söyleyeyim. Çok düşük basınç, düşük basınç, orta seviye basınç ve yüksek basınç. Bizim yüksek basınçla hiçbir ilgimiz yok. Orta seviye basınç çok az markada gördüğüm, sporcular için çok az markada gördüğüm bir basınç şekliydi. Biz daha çok düşük ve çok daha düşük basınçla ilgileniyoruz. Spor sırasında kullanılan kompresyon çorapları ise düşük basınçla üretiliyor. 20 ile 30 mmHg olarak geçiyor bunlar. BV Sports, 2XU ve Cep markaları 20-25 veya 20-30 mmHg dediğim gibi bu civarlarda üretiyor ürünlerini. Şu an iki tane markanın kompresyon çorabı var spor sırasında kullanmak için. Bunlar Decathlon'un Türkiye'ye yanlış hatırlamıyorsam ilk getirdiği Kanerji ve bence de en iyi ürünlerinden bir tanesi. Şimdiki satılanlar kocaman Kanerji yazıyor, güzel değil.
Bu da bir hediye olan BB Sports'un ürünü. Baskı kısmı da burada. Ama bana sorarsanız ben bunu daha çok seviyorum. Şu an kalp kaslarım biraz daha büyük olduğu için bu çok olmuyor bana. Bu daha çok oluyor. Ama spor sırasında ben kullanmayı sevmiyorum. Zaten 5000'lerde ve 10.000'lerde kullanan da görmezsiniz. Daha çok uzun mesafe koşucularında ve trail koşucularında bunu görebiliyoruz. Böyle bir 50-100 kilometre falan koşanlar bunları giyerse birçok destek alabiliyor. Yani yardımcı olabiliyor onlara. Etkisine gelecek olursak bilimsel olarak da kanadı var recovery çoraplarının. Ben de gerçekten rahat ettiğimi söyleyebilirim. O yüzden size de isterseniz Tchibo'dan alın, isterseniz piyasadaki farklı markalardan alın. Onları önerebilirim. Bir şey daha var. Bu çok bildiğim bir konu değil ama spor sırasında kullanılanları da recovery amaçlı kullanabiliyoruz sanıyorum. Bunu da böyle çok da net bir bilgi değil ama böyle bir şey de okudum bir yerde. O yüzden bu bilgiyi de size aktarmak istedim. Toparlanmak için yardımcı bir ürün. Bence bir listenize alın eğer çok fazla antrenman yapıyorsanız, toparlanmaya daha çok ihtiyaç duyuyorsanız. Bu videodan bu kadar. Başka videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.